Sekizinci görev, Diomedes'in insan yiyen atlarını çalmak. Kral Eurystheus, Herakles'e bu defa Trakya kralı Diomedes'in atlarını getirmesini emretti. Ama bu atlar sıradan değildi. Diomedes, savaş tanrısı Ares'in oğluydu ve atlarını insan etiyle besliyordu. Zincirlerle bağlanmış, delirmiş, gözleri alev gibi parlayan yaratıklardı. Herakles ve birkaç yoldaşı gizlice Trakya'ya girdi. Atları çözmeye çalıştılar. Ama Diomedes ve askerleri peşlerine düştü. Kıyasıya bir savaş başladı. Herakles, Diomedes'i kendi silahıyla alt etti ve kralı kendi atlarına yedirdi. Atlar sonunda sakinleşti. Çünkü lanetleri efendilerinin kanıyla sona ermişti. Herakles onları Eurystheus'a götürdü. Ama Eurystheus bu yaratıkları görünce korkudan kaçtı. Sonunda atlar vahşi doğaya salındı. Dokuzuncu görev, Amazon kraliçesi Hippolyte'nin kemeri. Kral Eurystheus'un kızı Admete, Amazon kraliçesi Hippolyte'nin büyülü kemerini istedi. Bu kemer, savaş tanrısı Ares tarafından verilmişti ve sadece kraliçeye güç ve otorite bahşediyordu. Herakles, uzun bir deniz yolculuğuyla Amazonlar ülkesine ulaştı. Savaşçı kadınlar onu çevreledi. Ama Hippolyte, Herakles'in cesaretini duymuştu. Onu düşman gibi değil, bir kahraman gibi karşıladı ve isteğini dinledikten sonra kemerini barış içinde vermeye karar verdi. Ancak tam o sırada Tanrıça Hera gökyüzünden oyun oynadı. Bir Amazon kılığına girip askerlerine "Herakles kraliçemizi kaçırıyor" diye bağırdı. Kargaşa çıktı. Herakles ihanete uğradığını sandı ve savaş başladı. Birçok Amazon öldü, Hippolyte de o kargaşada can verdi. Herakles üzgün ama kararlıydı. Kemeri aldı ve sessizce geri döndü.